Kibyra antik kentindeki önemli yapılardan birisi de burada bulunan hamam. Odeon'un hemen bitişiğinde bulunan hamam 5 ile 7. yüzyıla tarihlenmekte ve Doğu Roma İmparatorluğu zamanında yapılmış ancak klasik Roma hamam yapısına sahiptir. Soğukluk, ılıklık ve sıcaklık bölümleriyle Hipokaust adı verilen yerden ısıtma sistemine sahip ve Anadolu'da bulunan en büyük Roma usulü yapılmış hamamlardan birisi. Yapılan restorasyon ve kazılar neticesinde bu hamamın altyapıları ortaya çıkarıldı ve burada gayet modern sayılabilecek bir ısıtma sistemi bulunduğu görülebilmekte. Hamamın bölümleri bu bölgedeki soğuk havayı engelleyecek şekilde gayet kalın şekilde duvarlarla birbirinden ayrılmış ve altta ısıtmayı sağlayan sıcak su boruları bulunmakta. Hemen Odeon'un arasında da Anadolu'da bulunan en büyük yerinde korunan mozaiklerden birisi bulunuyor. Bunun üstü de yakın zamanda korumak amacıyla örtüldü. Hamam 5 ile 7. yüzyıla tarihlenmekte. Geç dönemde yapılmış bir hamam ancak daha önce de burada ilk Roma döneminde daha küçük bir hamam bulunduğu düşünülmekte. Gördüğünüz gibi mermerlerin altından bir ısıtma sistemi bulunuyordu ve hamamın dışı kireçle kaplanmış beyaz renkliyken içi mermer plakalarla tamamen kaplanmıştı. Oldukça güzel bir hamam özelliği taşıyordu.